Herkese merhaba, beş dakika Yeter'e hoş geldiniz. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. E, bu güzel günün anlam ve önemine binaen şöyle bir soruyla geldim karşınıza. Evet, Cumhuriyeti kutluyoruz ama Cumhuriyet'i yaşıyor muyuz? Dikkat edin, Cumhuriyet'te yaşıyor muyuz diye sormuyorum. Cumhuriyet'i yaşıyor muyuz diye soruyorum. E, bu soruya cevap vermek için e, Atatürk'ün C H P'nin dördüncü Büyük Kurultayı'nda söylediği birkaç söz var. Onu hatırlatmak istiyorum size. Şöyle diyor Büyük Gazi. Uçurum kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar. Yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni devlet, yeni sosyete. Ve bunları başarmak için aralıksız devrimler. İşte Türk Genel Devrimi'nin bir kısa deyimi. Burada özellikle e, cımbızla çekmek istediğim üç tane şey var. Biri e, saygıyla tanınmak, e, diğeri yeni sosyete, bir diğeri yeni devlet. Şimdi e, özellikle yeni devletten başlamak istiyorum. Yeni devlet varsa eski devlet vardır. Eski devletle yeni devlet arasındaki temel fark ise kendi e, coğrafyamız açısından söylüyorum. Tabii ki, tabii ki anayasamızın e, seküler yani laik olmasıdır. Evet, laiklik ilkesi anayasaya bin dokuz yüz otuz yedide kondu. Hatta anayasadan İslam ibaresi bin dokuz yüz yirmi sekizde kaldırıldı. Ama uygulamaya baktığımızda e, bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren uygulamada laik bir uygulama görüyoruz. Peki laiklik ne demek? E, okullarda bize dar anlamıyla laikliği şöyle anlattılar. Din ile devlet işlerinin birbirinden ayrılması. E, evet, doğru ama dar. E, tarihsel mirasımıza, yani insanlık mirasımıza, hatta aydınlanma mirasımıza baktığımızda ise e, çok net bir şekilde şunu görüyoruz. Laiklik, akıl ve inancın birbirinden ayrılmasıdır. Akıl ve inanç devlette orada burada birbirinden ayrılmaz. Önce bireylerde birbirinden ayrılır. Yani uzun lafın kısası, e, Cumhuriyeti yaşıyor muyuz sorusuna cevap vermek için bireylerin önce şunu kendisine sorması gerektiğini düşünüyorum. Acaba akıl ve inancı birbirinden ayırabildim mi? Dikkat edin, akıl ve inancın uzlaşması ya da akıl ve inancın çatışması demiyorum. Akıl ve inancın birbirinden ayrılması diyorum. Acaba bireyler bunu başarabildi mi? E şimdi diğerlerine gelelim hadi. Saygıyla tanınmak. Bu önemli. Saygı deyince benim aklıma bir de içeride ve dışarıda vurgusu muazzam. Çünkü önce kendi saygımızı yüceltmek lazım. Bunu neyle yapabiliriz? Elbette tarihimizi öğrenerek. Ki e, Türklük bilincinin kazanılması bu şekilde ancak mümkündü. Atatürk de buna yönelik muazzam çalışmalar yaptı. Hepimizin malumu. Her şeyden önce okumaktan büyük bir e, gurur duyduğum, onur duyduğum Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz var. Dil, e, ve dünyada böyle bir fakülte yok. Yani bu isimle kurulan. Buradaki tarih çok önemli. Neden?
Atatürk için önemine bakalım. Gelin. bin dokuz yüz yirmi birde ne oldu biliyor musunuz? Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni kurdu Atatürk. Yani çılgınlık. Savaş devam ediyor. İç isyanlar, orada burada işte bir tarafta Fransızlarla uğraşıyoruz, İngilizlerle, Yunanlarla uğraşıyoruz. Ama Atatürk e, müze kuruyor. <laughs> Yani bu saygı ibaresi boş yere değil. Çünkü tarihimizi öğrenmekle birlikte bizim millet olma, ulus olma bilincimiz öyle yerine geldi ki biz hem içeride hem de dışarıda saygı duyulan bir sosyete olduk. Ha, şimdi sosyeteye geldim. Ne demek sosyete? Sosyete toplum demek. Yeni sosyete, yeni bir toplum var. Atatürk bu yeni toplumun inşasında e, özellikle neye dikkat etti? Az önce söylediğim ulus bilincini bir kenara koyalım. Neye dikkat etti? Bilim ve sanata. Atatürk bunlara çok dikkat etti. Hatta en zor devrim müzik devrimidir der Atatürk. Belki bilirsiniz. Ee, bu muazzam bir söylem. Yani Atatürk bunu da çok güzel doldurur bu arada. Hani bu boş yere söylenmiş bir şey değildir. Atatürk'ün sanatta yaptığı devrimler, Atatürk'ün bilimde yaptığı devrimler, yani bilimde değil ama ülkeyi hayatta en doğru yol gösterici bilimdir e, şiarının yoluna, izine soktuğu devrimler muazzam. Peki o zaman Cumhuriyet'i yaşıyor muyuz sorusuna gelin buradan bakalım. Acaba bilimle ne kadar iç, içliyiz, ne kadar içli dışlıyız diyeyim. Bilimsel gelişmelerden haberimiz var mı? Ee, ya da bilimsel bir kavrayışı, bilimsel bir algıyı zihinlerimize oturtabildik mi? Diğer taraftan sanat. Sanatla ne kadar içli dışlıyız? Sanat icra etmekten söz etmiyorum sadece. Ne kadar alımlayıcıyız? Ee, gidiyor muyuz tiyatroya, operaya, konserlere? Ee, ya da işte bizim kendi saygımızı artıran müzelerimize gidiyor muyuz hiç? Bunları bir sormak lazım sanırım. Ne için? İşte başta sordum. Cumhuriyet'i yaşıyor muyuz sorusunu cevaplamak için bireylerin önce bunları kendisine sorması lazım gerektiğini düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.